Böyle koyacaksın sana.
Niye? Oraya Alçak geliyor, altına tel oluyor. Onu da koy. Altına tel oluyor.
Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Herkese kucak dolusu Bozkuş Köyü'nden selamlar gönderiyorum değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, geçtim yine mutfağı işin başına. Arkadaşlar bulaşıklarım vardı, onları yıkadım. Ondan sonra bugün bizim işçilerimiz var arkada. Ee, dün gelmediler, dün yağışlıydı. Dün tavuk çıkar dedim arkadaşlar, gelmedikleri için tavuğu yedik. Bugün de ciğer çıkardım, onu koyacağım şimdi ben de. Onu pişireceğim, ondan sonra pilav pişireceğim. Çorba yapacağım, salata. Ondan sonra dün Nursey'im poğaça yaptıydı. Onu koyacağım. Dün misafirlerim vardı arkadaşlar. Ee, Dilber arkadaşım, Fatma arkadaşım. Ondan sonra kayınvalideleri vardı. Ondan sonra komşum Emine yengem, Hafize komşum. Annem derken gece bayağı kalabalık oturduk. Misafirlerim vardı. İyiydi arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim. Geçen de söyledim sizlere ya, biz arkada koyunlarımızın ahırına tamamen yıktık, kürüdük. Yerini tekrar açık besi yapacağız arkadaşlar. Açık besi yapacağız hayvanlarımıza. Ee, birazcık koyunlarımızın yerine onu kapalı ahır yapacağız. Yani bugünden dördüncü gün herhalde işçilerimizin dördüncü gün ya. Bir gün gelmediler işte, yağış vardı dün, bayağı yağdı.
Dün benim oğlanla da beyacık tavuk tavuklarımız yer yaptılar arkada. Harç çıkardılar. Üstü kapatılacak işte. Yani anlayacağınız iş çok. Vallahi hava da soğuk. Bugün bir soğuk bir soğuk. Yani arkadaş benim oğlan arkada ateş yaktı da öyle çalışıyorlar. Benim oğlan var işte, Adem abi var. Bir tane ustamız var Mesut'de. Bir gün iki gün beton attılar. Ondan sonra şimdi tuğlasını yoruyorlar. Ondan sonra tuğlasını yördükten sonra ustamız yine iki üç gün ara verecek. Bir yerde kalıpları varmış, ev yapmış. Bilmiyorum aşağı garasaydı herhalde tahminim. Oradan kalıplarını söküp gelecek. Biz de o gelesiye avluya tabanına kum dolacak arkadaşlar. Anlayacağınız beton atacağız. Birazını taş döşeceğiz, birazını kum dolduracağız. Kıymetli takipçilerimiz, ne yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Aha, benim biliyorsunuz. Günlük işlerim her gün deyiveriyorsun. Sabahtan bebek bakıyorsun. Öğleden sonra da evin işi. Şimdi Eflin'i uyuttum da uyuyor Eflin'im. Ondan sonra Alyam'la misafir iki gündür. Seda Selim'le gezmelere gittiler tatile. Okul götürdü yani okul gezisine gittiler. Ben de çocuklara güzel uyuttum, onlar sıcacık içeride yatıyorlar arkadaşlar. Ben de hemen şunu vuruvereceğim, gireceğim. Kıymetli takipçilerim. Bizim işler bitmiyor. Sizin de bitiyor mu bitmiyor mu bilmiyorum da ne diyeyim ya, sağlık olsun. Ben hareketi seviyorum arkadaşlar. Hareket oldu mu iyi oluyor. Ali'ye ben tekrar, tekrar ceket örüyorum. Krem rengi, kum beji renginde. Öteyi pembeyi biraz büyük olmuş arkadaşlar. Annesi bir o pantolon üstünden istiyor. Pantolonun üzerinden istiyor. Kısa istiyor hemen bir karış. Onu başladık. Tekrar annem arkasını örecek. Ben de yanı başlarını örüyorum. Ondan sonra kollarını öreceğiz. İşte Cemile Hanım'ın örgüyle geçiyor. Gecede vakti. Nurseyim'i ceket ördük. Ali'nin ceketi bitti mi tekrar Nurseyim'i söter öreceğiz arkadaşlar. Bu dikilmeyecekmiş de şöyle yanı başları bağlanacakmış. Aşağıdan bir yaka.
Şimdi arkadaşlar şurada kaplarım var. Kaplarımı da yıkadım. Dün Nursey'im evdeydi. Dip köşe temizlik yaptık. Nursey'im mutfağı halletti. Ben de içeriden oturduğumuz odayı hallettim arkadaşlar. Nursey'im de buraya ceyran zobayı yaptı. Mutfağın işini halletti. Dün yani anlayacağınız dip köşe süpürdük. Benim bugün de gelecek misafirlerim akşam arkadaşlar. Bugün de var benim misafirlerim. Allah'ım gelenden gidenden etsin. Hiç misafirin eksik olmuyor. Gerçekten misafiri çok severim ben. Herkes sevdiği saydığı yer gelir arkadaşlar. Allah razı olsun. Herkes geliyor. Soğan getiren arkadaşlar ben. Arkadaşlar yemeğimin yanına koydum ocağa. Makinemizin altından suyu geliyor. Niye geliyor anlayamadım ben. Geçen hep mutfak halısını ıslamış. Benim kaderim midir, şansım mıdır mutfak konusunda? Bu da arkadaşlar ıslandığından her yer kadar ıslamış. Valla uğraşamayacağım dedim. Nursey'im gece anne makine döşeği dedi ya. Geçen gün çul üstünü falan yıkadık, hep mahvolmuş. Örtülermiş. Mutfak kapısını kapattım da arkadaşlar. Şu tripodun arkasına küçük ceyranlı zoba aldım ben yeni. Yani halıcı arkadaşım aldırdım. Allah razı olsun. Geçen market gelmiş de. Market gelince aldırdım bir tane. Mutfakta iyi oluyor. Hemen tezgahın üstünü koyuveriyorum. Sıcacık oluyor. Ha şimdi mutfağım sıcacık yerlerim olsun arkadaşlar. Aman giderse gitsin ki ya. Yapacak bir şey yok. Valla benim beyim üşümen açın diye.
Ben daha çıkarıyorum, gelip fişini takıp gidiyor. Ben de mutfak devamlı aç açıveriyor, iyi oldu. Bu yandan çekiyorum, bu yandan bilmiyorum arkadaşlar. Bir yandan da bulgur pilavı pişireceğim. Evvelsi gün pirinç pilavı pişirdim. Ondan sonra kuru fasulye pişirdim. Şehriye çorbası pişirdim. Nursen'in tatlı yaptı akşamda. Hatta tatlımız daha var. Bundan koydum evvelki gün. Bugün de bulgur pilavı pişireceğim. Değişiklik olsun arkadaşlar. Tripodumuzun yerini değiştirelim. Evde iş için şaştım arkadaşlar. İnsanın ya inanın şaşıyor bak. Sabahleyin kahvaltı bir türlü. Dün Nursen elmalı kurabiye, kurabiye yaptı. Ondan sonra elmalı kurabiye yaptı. Poğaça yaptık. Tatlı yaptık. Erdal çocuklar uyuyor. Ağır gir. Ağır usulca gir. He. Aşağı soğuk yukarı giresin. Şimdi arkadaşlar ciğer attım ben de. Bir taraftan da bulgur pilavı pişireceğim. Suyum kaynadı. Suyumuz kaynasın. Şimdi arkadaşlar bulgurumuzun suyu kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Üç bardak koysak yeter. Şuna tavuk suyu. Tavuk suyu koyduk. Azıcık kaynayabilirsin.
Ciğerimiz de ağır pişsin. Şimdi arkadaşlar çorba pişireceğim ben de. Hiç çorbayı fazla pişireyim de. Kalanını çoluk çocuk yiyor. Anam şu domates suları bir iyi oluyor arkadaşlar. Bir iyi oluyor. Sizlere anlatamam. İnanın bak bir çok iyi oluyor. Yazdan haberi koyuyoruz yarımşar kiloluk kavanozlara. Kışın da elimizi geliveriyor. Ilık suyu saldın mı arkadaşlar tarhanaya? Ne top olur ne şey olur. Tabii kaynarı salmayacaksın. Kaynarı saldığın zaman bayağı hamur olur, top olur. Ilık suyu saldığın zaman hem çabuk çözülüyor. İyi oluyor arkadaşlar. Şu kaşık kurşunla katayım da. Normalde iki kaşık yetiyor da. Bugün hava soğuk, içerler çorba işinde önünde. Tarhana çorbası içiliyor arkadaşlar. Normalde kendimiz pişirdiğimiz zaman benim iki kaşık yeterli geliyor. Hemen azıcık pişiriyorum birer kaseli gömden. Her gün mutlaka bir çorba oluyor. Bir gün mercimek pişiriyorum, bir gün pirinç pişiriyorum. Genelde tarhanayı çok pişiriyoruz tel çorbayla. Benim çocuklar tel şehriye, arpa şehriyesini seviyorlar. Ama tarhanayı daha çok seviyorlar. Bir yandan da bir taraftan da topluyorum arkadaşlar, dağıtmayın diye. Hiç dağınıklığı sevmem. Hemen toplarım. Ciğerimle bulgur pilavımın altını kıstım arkadaşlar. Onlar ağır ağır kabarak olsunlar. Kış günü tarhana çorbası güzel oluyor, sıcacık. İnsanın içini ısıtıyor. Ben Allah'a mercimek pişireceğim. Benim bey de tarhana çorbası pişir deyince iyi dedim. Fikri değiştirdik hemen.
Evet arkadaşlarım, yemeklerim kaynamaya başladı. Güzel altlarını hafiften kıstım. Ağır ağır pişsin diye tarhana çorbamız da mis gibi kaynamaya başladı. Altını kısıp birazcık koyulaşsın. Bulgur, bulgur pilavım da burada pişiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne güzel kaynıyor, göz göz bakın Allah aşkına. Ne güzel kaynıyor ya. Ondan sonra çim, ciğer yemeğim de aynı şekilde arkadaşlarım. Kısık ateşte kavruluyor. Mis gibi yemeklerim. Şimdi azıcık salata yapacağım. Ondan sonra yoğurt, turşu, kış günü bir demlikte çay attım sobanın kenarına arkadaşlar. E, aşağı indiriyordu benim oğlan da bugün çok soğuk hava. Yukarıda in oğlum dedim. Hava çok soğuk, baya baya soğuk. Yukarı hazırlayacağım şimdi sofraya. Çocuklarım da hemen hemen kalkayım diye. Minnoş! Üşüdün mü kızım sen? Üşüdün mü sen? Nereye gidiyorsun kızım? Vallahi üşümüş benim kızım. Yürü. Ben aşağı oğlu kapısı açayım. Sıcacık gir. Arkadaşlar. Benim ustalarım yemeklerini yediler yukarıda. Çaylarını içtiler. Abo soğuk. Soğuk arkadaşlar. Ben Berkan'ı gösteren yine sizde. Kova değiştirmeyin dedim. Benim maydanozlar bak. Yağmurda çamurda büyümeye çalışıyorlar. Şöyle göstereyim. Aman ha. Hava da pek soğuk. Şip şip kesiyor arkadaşlar. Yenince tuğla yere boşalttı. Yetmedi bizim tuğla. Bizim de usta. Biraz tuğlayı bitirip başka yere geçmesi lazımmış. Şimdi ince gel. Ha boşal diyorlar. Şu bakın her yer çamur oldu. Baya baya çamur oldu. Oh. İyi, her kalamız yıkıldı, yurdu oldu arkadaşlar. Yıktılar yani. Erdal köpek bağlı mı lan? Valla saldırmayacak gibi duruyor bana. Köpeğimizin yeri de yıkıldı. Eski damımızdan kalan eserle. Arkadaşlar. Şöyle başladık, ustalar yapıyorlar.
Bardakları götürün, nemlikleri götürün. Tekrar bir daha çay içeceksin. Ben üçüncü çay. Yetişecekler buraya, soğuk. Burada bizim öbür evin arkası. Abo baştan başa bu tuğla. Dünya tuğla gidecek ay yavrum. Hadi. Buraya iki sıra daha kaldıram oğlum. İki sıra daha kalksın. Değil mi Umar dayı? İki sıra daha kalksın bura diyorsun.
Bir daha yolu hocam orayı.
He iyi olsun. He he kalksın.
Şuraya kadar dolacak. Yarın.
He o zaman azıcık alçak düşecek oğlum.
Çatı şöyle bakacak ama. Akıntı o yana gidecek.
Aşağı doğru.
Ee, önü
Daha duvarlar yürüyor arkadaşlar da.
yarın bitecek de bakalım bari.
He, duvarlar yarın hemen hemen bitecek galiba. Bugünden üçüncü gün, bugün beton direk attılar. Şu tabanlara şey atıldı, kalıp çakıldı. Tabanlara beton atıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yarım metre kadar beton atıldı. Ondan sonra uçak nereye gidiyor kula? Şöyle gitsin. Bura böyle koca avlu dolacak arkadaşlar. Buranın yarısı açık bes olacak, yarısı koyundan ahır olacak.
Cem Umar amca burayı da iki kat iki kat öğrenecek. Burayı iki iki kat gelsin değil mi? Ne koyayım burayı? Paşa Vadır'ı var. Hemen hemen durum defa gibi.
Sen tuğla yükseldikçe azıcık kuytuyu geliyor Umar dayı. Azıcık tuğla yükseldikçe iyi kuytuyu geldi değil mi?
Rüzgarı keser tabii canım.
He, rüzgar kesiyor. Ama sabahleyenki rüzgar yok yine de.
Oo, pişirdi ya.
Sabahleyin ne rüzgar vardı ya?
Kulaklarım da kurumuş benim.
He?
Kulaklarım da kurumuştur. Nasıl?
Allah'ın çalışma öğrendi sen. Bravo Halil.
Vallahi ben bir ara dedim.
Sabahla.
Vallahi dedim ben oğlum bir ön kalıver dedim bu da.
Ben sabahleyin hiç dikkat etmedim ki. Ben devamlı galiba şeye bakıyorum, hava durumuna bakıyorum.
Umar dayı acele dedi. Halil de Allah dedim ben duruver oğlum dedim.
Kumandayı zaten zor kandırıyor. Kepçe.
Umar dayının kendine göre başka işleri var.
Yarın kepçeci at geldim buraya Almanya gibi diyor. Onu bir kepçeyi bir koyacağım buraya.
Harlar nereye yapacaksın Halil?
Önüne.
Bu yana ha?
Evet.
Ay yavrum keşke önü şuraya açık olaymışmış bizim iyiymiş şu taraf.
Lan ben avlu, avlunun içinde kalsın diye uğraşıyorum evimiz. <laughs> Ne olmadı? Avluda kalsın diye uğraşıyorum ben. Bura bizim sınır normal sınır hattı. Bura bu kadar bu evin. Hepsi bu kadar.
Madayı beceriyor bu işi arkadaşlar. Ama üç ramok tuğla gitti. Buradan başladı. Böyle buradan iki ramok geldi. Yetmedi. Bir ramok daha geldi bugün. Ama avlu da büyük. Bir baştan bir baş olduğu için yarın buralar <clears throat> kepçeyle düzelecek. Ondan sonra taban dolacak. Beton atılacak. Güzel bir şey çıkacak ortaya arkadaşlar. Besane çıkacak. İşçecik ateşin başında da çaylarını içtiler. Ateş de yanıyor burada. İyi lan buraya açık odun atın oğlum, sönmesin bura. Kalın odun adını at da sönmesin. İşçecik ateş de yanıyor arkadaşlar. Şöyle ellerimizi tutalım. Ay. İşçecik olmuş. Yani şimdi köşelere dönüyor arkadaşlar. Köşelere dönünce ortaya çıkacak ne yapılacağı. Ondan sonra taban düzelecek. E, ahırın harları yapılacak. Buraya kepçe döşelecek. Hep ne var ne yok. Halledecek arkadaşlar. Az kaldı. Başardık olduk tuğlalara. Bugün dördüncü gün herhalde. Dördüncü günümüz. İşte bir gün kalıp çakıldı, beton atıldı derken iyi oldu. Yukarıdan geldim sizlere göstereyim diye. Şöyle şu harlarda eski harlarımız şöyle. Onlar yıkılmadı. Aha tokaları öyle duruyor. Rahmetli babamın yaptığı yerler buralar. İyi oldu arkadaşlar. Şu çıkıntı tuğlalar ne ya Halil?
He?
Şu çıkıntı tuğlalar.
Hangi çıkın?
Şunlar şunlar çıkıntılar.
Direkt kösmesin diyor.
He direkt mi bunlar? He onlar direkt.
Yarın bir gün kösmesin.
İnşallah iyi iyi. Yukarıdan baktın mı şurası aşağı gibi de iyi bak düzgün böyle.
Nasıl?
Ben şöyle yan pırra yapılmış gibi oldu. Aşağı doğru iyi böyle iyi.
Düzgün.
He. İki daha oğlum avla dondun varsa al git atıver şuraya. Yine üşücük sınısını versiniz iyi olur.
Adam usta nereye yapıyor?
Isınırsınız. Neyse arkadaşlar bardakları götüreyim mi? Tekrar çayımızı demgene. Yarın buraya iskele vurulacak tekrar. Kalan yerin iskeleyle devam edecekler. Bir ineğin ineğin denk gelip inemedim. Gel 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 gel.
Vallahi kale gibi oldu. Kale kale.
Erdal üşüdünüz mü lan?
Görüyorum değil mi Cem?
<laughs> Cancağızım üşüdü.
Haberim yok.
Ondan evvel oğlum üşüdü. Dondular. Ee, yazın olsa bu işler iyiydi de. Halil Bey'in aniden kararı,
Ben yıktırdım bu ama. Yazın da yıkacağım.
aniden, aniden karar vermesi yıkıldı.
Yıktırsam üstünden geçerim ben bunu numara.
Neyse gel arkadaşlar, çıkayım ben de. Hele düşürdü. Çay yapayım gelen videomuzu bitiren de. Videomuzu ekleyin. Oo, ateş üstüme geldi. Kara duman. Bugünkü işkiliğimiz böyle olsun. Yarınki videoda görüşürüz. Ben uçaklar niye gidip geliyor? Anlamam ki.